Club. Bu maçların hepsini kazanmak zorundayız. Bunu tekrar e, söylemiş olayım. dört maçın dördünde kazanacağız. Bilmiyorum ne ödül verecek. Ya atıyorum bir on bin G P puan verebilir.
Old Trafford'dan canlı yayınımız başlıyor.
Ya da bize bir İngiliz oyuncularında uzman bir temsilci verebilir.
Herkese merhabalar. Merhabalar değerli izleyiciler. Ali Kerim Öner'le birlikte bu müthiş mücadeleyi sizlere aktarmaya çalışacağız.
Yalnız o temsilcilerin de ee, hadi Mandzukic güzel.
Az sonra hakemin ilk düdüğüyle ilk heyecan başlıyor.
Haydi verdi pasını. Çok güzel, offside yok.
Merhabalar.
Köşeye. Köşeye ilk gol gelsin hemen. Ya, ya yapma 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 şunu ya. Yapma şunu ya. Ya nasıl olabilir de oraya vurabilirsin sen Chicharito ya. Of var ya. Yani şu beş beleş golü inanmıyorum nasıl kaçırdın. O kadar ben yön de vermedim ya. Nasıl olabiliyor? Şimdi ee, ne diyordum ben? Ne diyordum ben?
Araya girdi ve atan büyümesini önledi.
Pasını aktarmak istedi Verratti, aktaramadı. Çok güzel kaydı Verratti, alamadı. Kim var orada? Edwards. Aferin size. Al onu. Çok güzel.
Ve Mandzukic.
Mandzukic. Mandzukic tekrar dön.
Orta alana doğru.
Sen de dön. Güzel. Pastore hemen dönme.
Şimdi Pastore.
Aferin sana. Ver şimdi. Ver Hernandez.
Şimdi Chicharito.
Chicharito. Ne biçim lan? Ne yaptı öyle?
Nefis bir kurtarış kaleciden.
Of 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 of. Sombrero yaptı ve soluyla vurdu.
Küçük bir hata az daha gol olarak geri dönüyordu.
Çok nefis göründü ya. İzleyelim tekrar bakın.
Savunmaya kızıyor şimdi kaleci.
Sombrero yaptı. So ha sağıyla vurmuş. Dış vurmuş. Korner. Bunlar sinyal belki de.
Çeyrek daireye koydu topu.
Verratti yaptı ortayı. Verratti şimdi. Kim var? Chicharito orada vuramaz tabii ki.
Kafa vuruşu.
Direğin dibinden dışarıda.
Müthiş bir şut direkte patladı.
Direğin dibinden dışarıda. Ben bir şey anlatıyordum. O yarım kaldı. Hatırlayamıyorum şimdi. Haydi bakalım. Her zamanki gibi.
Bulmaya kızıyor o adama nasıl şut attırırsınız der gibi hali.
Şimdi gördüm onu. Verratti yaptı. Yaptı ortayı. Ya ben bir dejavu oldum ben. Niye böyle bir şey oldu?
Uzaklaştırıldı top.
Sanki bu anı hani olur ya. Daha önce yaşamış gibi olursunuz birebir.
Savunmasına yardıma geldi.
Ve bunu dediğinizi de yaşamış gibi olursunuz.
Coutinho. Omuz omuza mücadele.
Yani dejavu içinde dejavu. Inception.
Brahimi müdahalesi sonrasında karar faul.
Sanki o biraz önceki köşe vuruşunu yaşadım ben böyle.
Defans başarılı.
Neyse toplayayım kendimi ben şimdi. Verratti çok güzel. Edwards. Edwards onu atmadım ben ki Edwards yani. Onu atmadım ben ki.
Pas başarılı değil.
Şöyle bir kontra atak yakalasam.
Lallana
İşte bu. Tam da ondan bahsediyordum ben.
topu kaybetti.
Çok güzel. Yapma yapma Marcelo. Dön. Güzel. Gör nereye vereceğini gör. Görmeden pas atma. Çok güzel kaçtı Brahimi. Brahimi içeri doğru sokul.
Savunmayı geçmeye çalışıyorlar.
Sokul.
Önü boş.
Sokul çocuğum. Vur oradan.
Offside yok.
Gömçür ama nasıl bir şut o ya.
Metrelerce sürdü topu ama vuruşundan sonuç gelmiyor.
Öyle bir şut olur mu? Brahimi ama suç bende. Niye plase yapmadım? Tabii ki, ya da niye pas vermedim? Tabii ki doğru şeyler bunlar ama ben ben böyle oynuyorum. Yapacak bir şey yok.
Gerrard.
Heyecan seviyorum. Adrenalin seviyorum kardeşim. Hadi al onu. Aferin sana be. Aferin sana Hernandez.
Nefis hareketler.
Nefis bir döndü. Nefis bir dönüş plasesini de yaptı.
Chicharito.
Haydi canım ya. Haydi canım ya.
Aynı yerden aynı şut ve yine aynı mutsuz son.
Haydi canım ya. Mandzukic çok kızdı.
Çok gol kaçırdılar.
Bakın elini kolunu kaldırdı.
Çok.
Niye bana pas vermiyorsun diye.
Şans uçtu gitti. Böyle Harcıyorlar pozisyonları.
Mandzukic. Tamam tamam artistlik yok bundan sonra. Bir golü atalım, ondan sonra ne yapacaksan yap dediğinizi duyar gibiyim. Yani Mandzukic'i gördüm ama çok arkada kaldı.
Mandzukic sevdiği bölge.
Mandzukic hadi. Hadi. İnanmıyorum, sen oradan oraya nasıl vurabilirsin ya?
Az farkla kaçtı gol.
Para verseler bana vuramam oraya, şuna bak. Buradan öbür uca.
Tribünleri heyecanlandıran bir pozisyondu.
Out bir de yani. Of Mandzukic ya, vallahi ömrümü yedin çocuğum ya.
Yine çok yaklaştı gole.
Old Trafford stadında henüz gol sesi yok ve ikinci yarı başlıyor. İşte Mandzukic, işte Hernandez, işte o ne ya?
İkinci devre başladı.
İşte Pastore, işte Mandzukic tekrar, işte Hernandez yine.
Pastore. Destek gelmedi. Tek başına gidiyor.
Hernandez nefis bir çalım ama ağır mı kaldı orada ya da rakip mi güçlüydü anlamadım. Normalde yemesi lazım o çalımı.
Coutinho.
Coutinho.
İleriye attı pası.
Orada Barzagli var kardeşim, sen kime ne yapıyorsun? Marcelo, Marcelo pasını aktardı.
Marcelo.
Verratti o da aktardı. Pastore, Pastore sol kanada döndü Hernandez.
Verratti.
Hernandez şimdi ara pasına koşacak ama koş, koşsana ya Mandzukic ya.
Chicharito. Gerrard.
O kadar da sağlam değilmiş Liverpool bize, ya da bize öyle geldi. Yani bizim bu takıma daha rahat oynuyorum valla. İlk oynadığım neydi o? Southampton mıydı? Hull City miydi? Neydi? Bir takım vardı.
Pastore.
Beni daha çok hırpaladı o.
Mandzukic.
Çok güzel.
Şimdi Chicharito.
Yaptı ara pasını. Haydi Pastore. Pastore yürüdü sadece.
Lovren.
Dakikalar altmış iki değerli izleyiciler. Old Trafford'da hala gol yok. Taraftarlar, özellikle Tantuni Sporlu taraftarlar
Mücadele, hırs, taktik, teknik her şey var ama gol göremedik henüz.
gol bekliyorlar. Telefonum çalıyor şu anda. Şu anda telefonum çalıyor ama bakamayacağım. Şu pozisyon geçsin.
Havadan bir pas.
Kim arıyor onu da bilemiyorum. Pastore'yi ezdiler orada çocuğumu.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Yavrumu. Aferin be Barzagli. Ama bir daha Barzagli.
Sterling.
Aman aman saçmalama. Hayır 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 Sterling. Haydi Barzagli. Ye onu Barzagli.
Çarptı şutu kaleye.
Aferin be. Ölümünü atladı. Ya
Bir şans daha.
saçmalamayın, penaltı yaptırtmayın. Çok güzel Barzagli, adamımsın. Adamımsın Barzagli. Tep gitsin, aferin. Çok güzel.
Chicharito.
Mandzukic'i adam öyle bir kaydı ki onun zaten gitmeyeceği çoktan belli artık.
Pastore pası aktaramadı.
Dakikalar ilerledikçe stres, gerilim, sıkıntı artıyor bizde.
Atak tam olgunlaşmışken müthiş bir müdahale geldi.
Verdim pası.
Chicharito.
Yaptım ara pasını. Koş, koş, haydi. Açılma kaleci, açılma kaleci.
Şimdi bir
Gol olacak bu. Bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim Mandzukic. Üzüleceksin çocuğum bak. Yapma.
ve Coutinho.
Vallahi satarım ha. Adam gibi oynayın şu topunuzu ya. G P'leri isterken istiyorsunuz maşallah.
Destek bekliyor.
Yok ben dört bin G P isterim sözleşmeye. Yok bilmem kaç bin G P isterim. O zaman şu golleri atacaksın kardeşim. O yüzden buradasın sen. Haftalardır sesin çıkmıyor be ya. Mandzukic sen Mandzukic'liğini bil.
Sterling.
Coutinho.
Şuna bak ya.
Offside yok.
Aferin bana.
Gol mü geliyor? Dokunsa gol.
Artık yok artık ya. Yok artık ya.
Onana Sever.
Yani yok artık ya.
Şutu gol oldu ve gol ve gol, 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 gol.
Yok artık ya.
Bu gol rakibin fişini çekti.
Ya sus bir spiker sen de. Ne rakibin fişini çekti.
Evet, skor bir sıfır ve santra yapıldı.
Yani şu son dakikada yenecek gol mü Allah rızası için yapmayın ya. Ben gol arıyorum. Ha ha verdiğiniz paslara bir bakın yani. Ya utanın ya utanın adamın.
Koptu gidiyor.
Tomane'nin G P'si. Ya Tomane, Tomane neredesin Tomane ya? Şimdi aklıma geldi daha ya. Şimdi aklıma geldi daha ya. Tüh yani. Adamın beş yüz istiyor ya. beş yüz ver yeter diyor. Sen gidiyorsun iki bin üç bin G P istiyorsun. Mandzukic sana söylüyorum çocuğum. Onu istiyorsun. Ama yaptığın şey ne yani?
Üflese gol olur.
Ha tabii ben
Attı şutu kaleye.
yanlış yerde durdurdum oyunu.
Şut ve gol, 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 gol.
Yok böyle bir şey. Ya konsantrasyonum falan bitti yani. Bitti ya, bitti şu anda her şey bitti. Ya Mandzukic var ya.
Birebir pozisyonda kaleciyi avladı.
Şu ya tamamen sana yıkıyorum yani şunu.
Çok düzgün vurdu ve gol attı.
Tamamen sana yıkıyorum. Ya keşke şu Tomane'yi falan alaydım.
Bu gol rakibi de bitirdi adeta.
Niye aklıma gelmedi benim bilmiyorum yani.
Zaten oyun disiplininden de kopmuşlardı. Bu gol takımı iyice dağıttı.
Faul orada. Faul var orada hakem. Şimdi artık bu dakikadan sonra oyuncuların pili bitmiş.
Şimdi Sako.
Ya bitti yani. İşin kötü tarafı turnuvadan şu anda elendik yani. Bu kadar basit. Bitti zaten. Ya şunu daha önceden olacaktı bunlar işte.
İleriye oynadı. Paslaşarak rakip alana geldiler.
Bunların daha önce olması lazımdı.
Sonunda buhar oldu, uçtu.
Bunların daha önce olması lazımdı. Bitmeden önce yani şu dakikalar.
Haftanın golü olacak.
Aklınız neredeydi daha önce sizin ya?
Maçın sonunu tahmin etmek çok zor. Sürprizlere açık bir maç. Tsubasa golü attı. Top alev aldı sanki giderken. Kaleci ne yapsın?
Hadi Tomane, yok artık derim Tomane.
İmkansız bir top.
Yok artık derim. İnanmıyorum Tomane sana. İnanmıyorum Tomane sana. İnanmıyorum Tomane, inanmıyorum Tomane.
Gol, gol, gol!
Tomane. Öpüyorum seni.
Güzel futbolunu bu güzel golle süsledi.
Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yaşamadım hiç.
Top mu, gülle mi, mermi mi?
Tantunispor'da böyle bir şey yaşamadım hiç. Yok artık ya.
Fileleri sağlamlığını test etti bu sert vuruşunda.
Yok artık.
Efsane bir gol izledik.
iki sıfır gerideyim. Son iki dakika içerisinde iki gol atıyorum.
Oyuna sonradan girdi ve ayağının tozuyla attı golü.
Beraberliği yakalıyorum. Umudum devam ediyor. Ve benim umutlarımı devam ettiren oyuncu Tomane.
Hocasını mahcup etmedi.
Tomane, Tomane. Yani artık cümle kuracak cümlem kalmadı inanın.
Artık maçta son anlar ve mücadelede yine eşitlik var.
Ne diyeyim, nasıl anlatayım, duygularımı nasıl ifade edeyim size? Bakın doksan beş doksan beş olmuş. Artı iki uzatma var.
Ya bu nasıl bir mucizedir? Ben ha, kelimelere dökemiyorum. doksan artı iki ama oynanan süre doksan beş. Hakem iki üç dakika fazladan oynatıyor ve ben o dakikalarda iki gol birden atıyorum. Beraberlik ve uzatmalara gidiyor. Ve son golü atan isim Tomane ve Mandzukic çıktı. Onun yerine Tomane girdi. Sesim kısıldı artık inanın.
Uzatmalardayız ve ilk yarı başlıyor.
Yani şu maçı alırsam aferin Tomane, haydi aslansın. Haydi kaplansın. Haydi önünde, önünde Hernandez. Verdi pasını. Haydi Nakamura, solaksın sen.
Bir şut geldi.
Nakamura haydi, inanmıyorum Nakamura'ya. Solaksın sen, atman lazım bunu.
Bu fırsattan da yararlanamadılar.
Artık sesim kısıldı. Bağırmaktan, heyecandan, stresten inanın sesim kısıldı. Şu maçı alalım.
Sakho.
Sanki Dünya Kupası oynuyor gibi heyecanlıyım.
Şimdi Coutinho. Defansın arkasına ara pası.
Lütfen. Hadi Varan. Sakın kaçırma onu Varan.
Akıl dolu bir pas boş alana.
Sakın kaçırma, aferin sana. Aman. Benim savunma yine boşluklar vermeye başladı.
Barzagli.
Şimdi teknik oynayalım.
Verratti.
Artık ipler bizim elimizde gençler. Haydi. Haydi Tomane. Yürü çocuğum. Tomane dur dur sen yapma o hareketleri. Bir dakika bir bekle, bir sakin. Senin gücün yetmez çocuğum ona. Hadi artık saçmalama. Hadi haydi. Aldık mı aldık. Hadi ver pasını tekrar, çok güzel ama bir daha. Bir daha Edwards, bir daha ver. Bir daha ver olsun. Gitmiyor bakın, gitmiyor paslar falan.
Etkili bir pas.
Bilgisayar başlayacak gene ayar geçmeye, ben biliyorum.
Marcelo.
Şu anda o kadar çok terledim ki.
Brahimi. Chicharito.
Haydi Tomane izin vermedi ama işte. Gördü oraya vereceğimi tabii.
Sakho.
Haydi Nakamura. Şu anda burnumun ucundan ter damlıyor.
Johnson. Coutinho. Güzel bir gol atmıştı.
Ve ben onu... Elektrik mi gitti? İnanmıyorum. Hayır saç, saçmalamayın sakın.
Gerrard.
Elektrik mi gitti?
Şimdi Chicharito.
Şu anda elektrik gitti. Haydi Tomane.
Orta bölgeden yükleniyorlar.
Bu maçı bitir. Son noktayı... Ya oraya vurulur mu Tomane? Ne yaptın Tomane?
Şutu istediği gibi değil ama orta gerçekten tek kelimeyle şahaneydi.
Ne yaptın Tomane? İşin kötü tarafı şu anda elektrik gitti. Ve U P S çalışıyor. Kesintisiz güç kaynağı çalışıyor. Ee, ve o da en fazla... Ya bu nasıl bir video oldu?
Sakho.
Nasıl bir maç oluyor? Ben anlamıyorum. O da en fazla beş dakika çalıştıracak. Haydi Tomane.
Gol pozisyonu.
Efsane ol Tomane. Oraya mı vurulur Tomane?
İstediği gibi bir vuruş olmadı.
beş dakika sonra kapanacak ve belki de bu videoyu yayınlayamayacağım. Çünkü bilgisayarım direkt kapanmış olacak. O yüzden benim hemen golü bulup, hemen golü bulup şu turnuvayı en azından kaydı bitirmem lazım.
Ceza sahasına sokuldu.
iki iki ne oldu? Ne oldu? Durun. İkinci yarı hadi. Hadi ikinci yarı. Ses geliyor mu şu anda size bilmiyorum.
Düdük geldi ve uzatmalarda ikinci devre başlıyor.
Şu golü bulmam lazım. Eyvah ne oldu? Ha internet gitti. Onu unuttum ben. İnanmıyorum ya. Yani şu an inanamıyorum ya. Efsane yazıyordum. İnanın efsane yazıyordum. Şu anki hayal kırıklığımı anlatamam size. Şu anda içimden bu MEDAŞ mıdır, TEDAŞ mıdır artık nedir? Öyle güzel cümleler geçiriyorum ki içimden. Ya anlatamam, tarif edemem. Yazın elektrik kesilir. Niye kesiliyor? Kışa hazırlık. Kışın kesilir. Ne oluyor? Bakım var. Yani Yani delirmemek elde değil. Yapacak bir şeyim yok. Ee, bilmiyorum artık elektrik geldikten sonra, çünkü internetim haliyle elektrik şeyi modem oraya bağlıydı daha doğrusu. Ee, buradan devam edecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama yani efsane bir maçım nasıl böyle bitti? İnanın anlamıyorum. Neyse ben ee, bilmiyorum, az sonra belki devam edebilirim. Evet, tekrar tekrar merhaba. Ee, resmen dalga geçtiler bizimle. Yani efsane bir maç yapıyorduk ama elektriğin azizliğine uğradık ve o maç bilmiyorum tekrar mı yapılacak, ne olacak bilmiyorum. Ee, Quaresma'nın sözleşmesinin yenilemesini yapalım ve hiçbir şey yapmadan direkt ben tekrar o turnuvaya bakalım devam edebiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Normalde oynanabilir diyor şu anda İngiltere Ligi. Bakalım kaldığımız yerden mi devam edecek? Yok. Yani inanamıyorum ya. Yani hakikaten inanamıyorum. Yani of, niye kaldığım yerden devam edemiyorum ki? Daha önce öyle oluyordu. Ben bilgisayara karşı oynarken kaldığım yerden devam ediyordum. Şimdi baştan mı başlayacağım koca turnuvaya? Ben vazgeçtim bundan. Yani hakikaten gıcık oldum ben şimdi bu duruma. Halbuki yani Tomane hakikaten efsane yazıyordu. Çok güzel şeyler oluyordu. Mucizeler gerçekleşiyordu ama ee, maalesef işte kıskanan, kıskandı birileri demek ki. <laughs> Medaş mı Tedaş mı artık nedir, o da çalışanlardan bir tanesi herhalde dedi ki bu Tantunispor'u biz ancak bu şekilde durdurabiliriz. Haydi yüklenin trafolara. Yüklendiler trafolara ve bütün enerjiyi kestiler bir anda. Bir tane online maç yapalım. Ondan sonra da videomuzu o şekilde sonlandırmış olalım. Ama bir sonraki videoda kesinlikle bu İngiltere Ligi ya La Liga artık hangi lig olursa ee, Onur Berat bu arada rakibimiz olacak on ikinci klasmanda. Kendisine sevgiler, saygılar ve başarılar dileyelim. Ee, bir sonraki videoda turnuva yapacağım. Kesinlikle turnuva yapacağım. Bunu yarım bırakmayacağım. Ama bu video hakikaten uzun oldu. Ee, o yüzden tekrar turnuvaya başlayıp dört maç yapmak istemiyorum. Şimdi bu arada bakın Extreme Arena'nın şu anda gördüğünüz resmi daha önce yoktu. Niye yok diye sordum kendi kendime ki sizlerden de kimse bir şey söylemedi. Abi oradaki resme de en azından Extreme Arena'ya ekle diyebilirdi. Sizlerden birileri ama aklıma geldi. Kendim yaptım. Şimdi stadyumumuza bakalım. Gece diyelim. Ee, sesim hakikaten çok yoruldu bu arada bağırmaktan. Top türüne bakmaya gerek yok. Formamız halde o da mavi olsun. Oyun planına girelim. Ee, bakalım altmış altıymış ruhu. Adamda Götze var. İbrahimovic var. Ro- Reis, Royce. Royce var. Silva var. Neuer var. Güzel bir takımı var. Başarılar dileyelim. Biz başta diyelim. Onur'du galiba rakibimiz.
Son maçımız bugünün, bu bölümün on yedinci bölümün son maçı online olsun. Haydi bakalım TantuniSpor. Neler yapacağız bakalım bu maçta. Ama aklım inanın hala <laughs> bu videonun ön kısımlarındaki o yaptığımız turnuvadaki Tomane'nin yine Tomane'nin yine Tomane'nin efsane olduğu maçta kaldı.
Herkese merhabalar sevgili futbol tutkunları. Ali Kerim Öner'le birlikte maç boyu sizlerle olacağız. Merhabalar.
Yarım kalmış olması hakikaten tek kelimeyle şaka.
Ve mücadele başladı.
Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Biz şimdi bu maçımızı alalım.
Defans araya girdi ve tehlike uzaklaştırıldı.
Ondan sonra da inşallah öyle umuyorum.
Topu saklıyor ama hemen pres geldi.
Ve videomuzu yine keyifli keyifli bitirelim. Nasıl olur ya?
Kenarda boşluğu gördü. Güzel bir pas.
Aa bir dakika, bu nasıl olur? Benim savunmam
Bayrak offside için havada.
offside taktiği mi uyguluyor bizimkiler? Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor orta sahada. Yuh. Tekrar söylüyorum arkadaş, şu kamera açısını ya sevgili Konami. Ey Konami, sana sesleniyorum. Ya bırakın da biz kendimiz istediğimiz gibi ayarlayabilelim ya. Ne güzel bu özelliği koymuşsun. Kamera açısını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz özel diye, tamam. Ama niye online'da ayarlayamıyoruz kardeşim ya? Benim alıştığım bir kamera açısı var ve onunla oynamak istiyorum ben. Niye böyle gıcıklık yapıyorsun sen Konami? Yaptı ara pasını, haydi Mandzukic, bunu dö bunu atmadan gelme, eşek değilsin.
Gol Mandzukic. Top gidiyor.
Eşek değilsin. Eşek misin? Eşek değilsin, vur onu. Ya Mandzukic. Yani var ya, satmamak için kendimi zor tutuyorum seni ya.
Kimse durduramadı.
Vallahi zor tutuyorum ya. Haydi orada bir kafaya. Yani nasıl atamazsın sen o golleri ya?
Top çizgiyi geçti ve taç.
Haydi Marcelo. Çok güzel. Verratti. Verratti kaptırma orada sakın. Ver pasını. Güzel.
Pastore.
Pastore saçmalama. Güzel Mandzukic.
Mandzukic.
Haydi Mandzukic, affettir kendini.
Direkt üstünden geri geldi bu top.
İnanmıyorum. Çataldan döndü. Yok artık yahu.
Direkler sallandı bu vuruş sonrasında.
Ya yok artık yahu.
Şanssız bir an.
Yok bir elektrik kesilir. Yok bir direklerden döner.
İleri uzattı pası.
Bu nedir ya? Haydi artık şu şans bizi bir geri dönsün kardeşim. Haydi tüm Tantuni Sporlu taraftarlar bekliyor bu golü.
Bir ara pası düşüncesi.
Bekliyor bu golü.
Devam ediyor.
İşte bu. Hadi Mandzukic yaz onu. Aferin be. Aferin be Mandzukic. Adamım sen Mandzukic. <laughs> Şimdi millet diyecek ki adama say say dur, ondan sonra gol attı mı?
Tan tan tan. Tun tun tun. Tantuni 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 spor attı. Yer yerinden oynadı.
Öyle bu işler. İşte gol müziğimiz. Pastore neler yapıyor öyle? Tantuni ayran gerisi yalan. Mandzukic attı golünü yine. Mandzukic affettirdi kendisini.
İlk golün ardından santra yapıldı ve skor bir sıfır.
Aferin, affettim çocuğum seni. Satmıyorum. Vazgeçtim satmaktan. Çok güzel, işte bunları görmek istiyoruz. İşte bunları görmek istiyoruz. İşte bunları görmek istiyoruz. Chicharito. Pas manyağı yaptım savunmayı.
Pas uçuyordu.
Savunmayı hallaç pamuğuna, hallaç pamuğuna söyleyemedim de. Çevirdim.
Müthiş bir şut.
Mükemmel bir gol.
Ve işte arka arkaya goller izliyoruz. TANTUNİSPOR bu. Nereye gidiyorsun diye sorarlar adama bir.
İkinci gol rakibin moralini iyice bozdu.
Öyle alayım topu gideyim. Yok. Mandzukic şimdi. Tekrar bir ara pası. Çok iyi.
Öne doğru bir ara pası.
Haydi. Haydi Chicharito. Ne? Ya inanmıyorum.
Silva müdahalesi sonrasında karar faul.
Yuh artık. Avantaja bıraksana hakem ya. Allah Allah. Ya gole gidiyorum. Yuh artık ya. PES iki bin on beş yani Konami. Ya yok böyle bir şey. Adam oyuncu değiştirmek istiyorum ben. Oyuncu değiştireceğim. İnat değil mi? Nerede Nakamura? Gel Nakamura çocuğum. Kimin yerine biliyor musun? Edwards'ın yerine Nakamura. Güzel. Ve Nakamura ile oradan bir knuckle ball deneyeceğim ve büyük ihtimalle e, olsa da gol olmayacak herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Mesafe çok uzak çünkü. Varan şimdi topun başında. Biz oradan Nakamura'yı seçelim. Seçtik mi? Seçtik. Şöyle açımızı da şöyle belirleyelim. Bakalım olacak mı? Oldu bakın, oldu ama top nereye gitti gördünüz mü?
Taraftarlarına hayal kırıklığı yaşattı bu vuruşu.
<laughs> Yani çok uzak olduğu zaman, yani elli metre falan olduğu zaman knuckle ball yapmayın.
Fantezi peşinde koşmayacaksın. Yap ortayı, en azından pozisyon olur belki.
Çünkü top topun nereye gideceği çok uzak mesafe olduğu için kestirmek çok zor.
Boşa harcanan toplarında.
Daha çok otuz metre kırk metre gibi yerler daha uygun. Peki ben niye yaptım?
Ve Mandzukic.
Bunu size söylemek için yaptım.
Chicharito.
Yoksa ben yapar mıyım bildiğim bir şeyi? Oo, Chicharito.
Çok iyi geçti rakibine.
Chicharito vurdum ama vurdurmadılar. Vurdurmadılar çocuğa.
Tek başına gitmek istedi ama olmadı. Ara pası geçmiyor.
Marcelo. Aa Marcelo, ne yaparsın sen çocuğum? Yapma sakın İbrahimovic o.
Sağlam bir pas.
Haydi Verratti'sin sen ama yedik golü ya.
İbrahimovic.
Yedik golü biliyorum ya. Tek bir ara pasta yedik golü.
Müthiş bir gol gerçekten.
Şuradan bakın, şuradan koptu olay.
Akıl dolu, zeka dolu bir gol.
Haydi bize bir gol daha lazım. Rahatlamamız için bir gol daha lazım bize.
Farkı gittikçe kapatıyorlar.
Mandzukic.
İki farkla öndelerdi ama bu skoru korumak zor gibi, fark bir oldu.
Mandzukic. Mandzukic bakın. Bakın hop hop hop. Verdim. Yaptım ara pasını. Pastore. Pastore!
Bir yokladı kaleyi.
Vur gelişine, yok mu orada delikanlı? Verratti. Haydi aslanım. Verratti ya. Ne yapıyorsun Verratti ya?
Şöyle bir bak.
iki bir bitti ilk yarı değerli izleyiciler. Ama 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 benim aklım hala hala o oynadığımız turnuvadaki efsane olması gereken maçta. Yine de yine de hakikaten efsane bir maçtı. Royce'muş. Ne Royce'u? Rolls Royce mu?
Mandzukic.
Allah'ım iğrenç espriler yapmaya başladım. Bu hayra alamet değil. Pastore'nin. Oo, bakkala gönderdi. Neler yaptı Pastore? Köşeyi gördü Pastore. İnanmıyorum Pastore. İnanmıyorum Pastore sana. Çocuğum yani şunu. Hadi artık bir gol daha atalım.
Verratti. Çeyrek daireye koydu topu.
Verratti. Yaptı ortayı Verratti. Hernandez hadi bu sefer.
Kafa! Ama pozisyondan gol çıkmadı.
Ya ya soldan gidiyor ya en sağdan gidiyor.
Vuruşu kaleyi buluyor.
Yani arası yok bakın. Öyle bir kafa vuruşu mu olur Allah için ya.
Şimdi Chicharito.
Hernandez. Tekrar gördüm. Mandzukic şimdi.
Mandzukic.
Artık bunu yaz. Eşek değilsin.
Offside yok.
Eşek değilsin, yaz onu.
Ve büyüyor adeta kaleci.
Eşeksin Mandzukic. Bu kadar abi. Pür. Pür şey. Period. <laughs> Diyemedim de ya. Nokta yani. Eşeksin ya. İyi anlamda söylüyorum ama kötü anlamda söylemiyorum ha.
Çeyrek daireye koydu topu.
Ondan sonra laf etmeyin.
Haydi.
Kaleci çıktı ve müdahalesi yerinde.
Yani var ya Mandzukic. Ya ne diyeyim ben sana ya, ne diyeyim.
İbrahimovic.
Diyecek bir şey yok. Yani sen yani böyle yaparsan alternatifin var.
Şimdi Dani Alves.
Kim o alternatif?
Gol pozisyonu.
Bak plaseyi yaptım.
Bu kez gol mü?
Ona çarpıyor, buna çarpıyor arkadaş.
Yok artık, aynı yerden aynı şut ve yine aynı noktası.
İnanmıyorum ya. Sen böyle yaparsan Mandzukic alternatifin var koçum senin.
Çok gol kaçırdılar, çok.
Senin yedeğin kim biliyorsun değil mi?
Çeyrek daireye koydu topu.
Mandzukic senin yedeğin kim? Hemen göstereyim sana senin yedeğinin kim olduğunu. Mandzukiç'im. Güle güle Mandzukiç'im. Gir Quaresma şey e, Tomane tabii ki giriyor. Eee e, başka alabileceğimiz hiç kimse yok. Çok yedeklerimiz çok kötü. Brahimi'nin yerine Quaresma'yı alalım. Belki bir o da bir baltaya sap olabilir böylece. Güzel. Tamam, biraz sakin.
Dani Alves.
Gayet güzel. Tomane ara pası yaptım da Tomane koşacak, bakalım koşabilecek mi? Valla Mandzukiç'ten iyi koşuyor, onu söyleyeyim.
Klas bir pas.
<laughs> Mandzukiç'ten iyi topluyor kendini. Tomane, Tomane ya, başka bir şey yok. Tomane deyince akan sular duruyor. Tomane deyince.
Pastore.
Haydi köşeye gömçür onu.
Ceza sahasına sokuldu.
Haydi. Yeter artık yahu.
Çok önemli bir...
Haydi Tomane kaç.
Şimdi Chicharito.
Güzel, offside yok. Ama çok uzağa gitti. Çok uzağa gitti Tomane.
Son çizgiye doğru iniyor. Pas etkili.
Pasını aktardı. Haydi.
Gol pozisyonu.
Hadi Hernandez at bunu Hernandez. Hernandez çık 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 Chicharito.
Gol.
Küçük bezelyem benim, aferin sana, işte bunu istiyorum ben.
Nefes bir gol.
Aferin sana Chicharito. Aferin sana Chicharito. Tomane'nin de hakkını yememek lazım tabii ki.
İkinci gol oldu ve hat-trick yolu göründü.
Uzaklaştır şu. Ne yapıyorsunuz ya? Ya oğlum yapmayın şöyle şeyler ya.
Fark iki oldu.
Uzaklaştırmaya basıyorum. Bir toplamaya çalışıyor kendini üç saat. Yapmayın böyle şeyler. Dakikalar seksen altı değerli izleyiciler. üç birlik üstünlüğümüz devam ediyor Beşiktaş karşısında. Aferin Tomane. Bakın o kadar adam arasında topu zıpladı aldı. Royce şimdi. Royce şimdi. Haydi bakalım.
Hakem saatine baktı.
Saçmalamadan. Saçmalamadan. Dani Alves'sin sen.
Şimdi bir ara pası.
Dani Alves'sin sen. Aferin Neuer.
Kendi pozisyonunu kendisi yarattı ama sonuç alamadılar.
Artık bitmek üzere maç. Videonun son maçını galibiyetle tamamlayalım.
Tam kucağına nefis bir ara pası attı ama son vuruşu iyi olmadı.
Hatta Tomane'ye bir ara pası gider mi?
Şu pasın aslında gol olması lazımdı.
Tomane gider mi oradan? Gidemez ama. Gidemez tabi, onu yerler arada.
Offside yok.
Hadi Tomane al onu. Alamadı Tomane. Maç bitti. Maç bitti.
Düdüğünü öttürdü hakem ve doksan dakika bitti.
Onur kardeşime de teşekkür ederim. Güzel bir maçtı. Maç bitti. Videonun sonuna geldik. Ee, aslında videolara başlamadan önce şunları şunları da söyleyeyim, şunları da şunları da söyleyeyim dedim. Birçok şey oluyor. Unutuyorum. Aslında not almam lazım onları. Ama ben yine bizi izlemeye değer bulduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basan parmaklarınız dert görmesin inşallah. Yorumlarınız için yine ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Tantuni Spor'u takip etmeye devam edin ve her zaman olduğu gibi yeni bir videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.